Götürsün, devlet yok. Çıksın gitsin başımızdan. Ha bu kadar basit. Ya Allah'tan korkma, uçağla ben de gezerim. Kim olsa o gezer. Gelsin ateşin başında, karın içinde yatsın bu beyefendi. Hani nerede kendi, nerede? Nerede? Havaya uçuyordun. Neredesin? Neredesin? Soluğun çıkmıyor. Nerede senin milletvekillerin? Soylu nerede? He? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ mı ne diyorlar? O nerede? Nerede? He? Milleti unuttunuz. Daha cesetler içeride. 8 gün oldu bugün. Benim çocuklarım gönüllüler çıkarttı. Senin bir belediyenin şeyi yoktur. Bir tane belediyenin bir şeyleri yok. Zabitesi bile yok. Var mı? Ha gösterin ha. Çalışanların içinde. Benim çocuğum çıkarttı 9 tane. Biri sağ, 8'i ölü. Gözde market onu da diyeyim sana. Elbistan'da. Yani senin hiç mi Allah korkun yok? Vicdanın sızılasın biraz, vicdanın. Bak nereden geldi odun biliyor? Gönüllülerden geldi. Ha sürü yok. Gönüllülere taşı diyorum. Ben yaşlı bir insanım. Senin bana verdiğin pandemide 1000 lira. Bir de bana bir elektrikten %70'ini şey diyorsun, veriyorum, yardımım var. Ondan sonra su parası 100 liranın yerine ayda 600 lira para geliyor bana. 4 kişiyim bir evde oturan. 600, 650, 400, 350'den aşağı. Ben bunu nasıl ödeyeceğim? Yaşlık maaşım 1500 lira. 1500 lirayla gel geçin. Geçin geçinebiliyorsan. Sen 100, 200 milyondan geçinemiyorsun. 1500 lira, 1500 lira. Sadaka mı veriyorsun bana? Ha, doğal hakkım benim. Daha bundan haricine verdim diye araştır. Eğer istiyorsan gel beni de götür, kepçeye koy, yeri eş, at kurtulayım. Bu kadar basit. Günah şunca insanlara bak. Bak gençler toprak altında. Gelip çıkardan yoktur, çıkardan yok. Gönüllüler çıkar diyor. Aha burada hep gönüllü, hep gönüllü.
Bir tane AK Partili yok burada.
Bir tane AK Partili var mı? Yok.
Yok, ara bulamam.
Elbistan'da AK Parti belediyesi zabitesi bile yok yanımızda. Ceset çıkartıyorsun, zabite yok, zabite. Ha, adam kaçmış gitmiş, nereye gittiği belirsiz. Bu kadar mı şehir şeye gücün yetiyor da onları talimat edemem mi? Gönderemem mi? Gücün yeter. Çok güçlüsün.
Ama ben ne diyeyim şimdi? Heh. Git Suriye, Suriye şeylik yap, başkanlığı yap. Esad'la diyor. Kuzu kızar diyordun. Esad bir dostun oldu, bir düşmanın oldu. Yazık yazık. Günah. Aha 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 çocuk bak. Bir şeyin içinde bana yiyecek gönder.
Tamam.
Çadırın içinde, karın içinde yatıyorum. Gel bak gel.
Bir amca diyor ki gel.
Gel.
Abi her yerimiz su oluyor ya.
Yüreğin tutuyorsa gel.
Her yerimiz abi su oluyor. Orada soba kurulmuş da her yerimiz su oluyor abi. Üşüyoruz, hasta oluyoruz abi ya. Buraya abi doktorlar daha bir daha bugün geldi abi.
Aha aha ben ilaç alıyorum, ilaç istiyorum. Aha aha bulamadım ilacım. Bak bak raporum da var. Raporum buyur.